Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, sesim biraz çok çıkıyor olabilir ama böyle olması gerek. Her neyse, evet arkadaşımla kanalımıza hoş geldiniz.
Ben geldim Damla yerine.
Bugün yanımda kardeşim var. Bugün sizlerle beraber başlıktan anlayacağınız üzere ruj düellosu çekiyoruz.
Ruj diye öyle olsun ya.
Üç çeşit rujumuz var. Evet arkadaşlar, bu arada biliyorsunuz ki korona var. Lütfen artık bunun e, Türkiye'de olunan farkına varalım ve evde kal Türkiye hashtaglerine uyalım. Beni de Instagram'dan takip ediyorsanız sürekli böyle hashtagler paylaşıyorum. İnsanlara en azından bir örnek, en azından bir onlara yol gösterebilmek için arkadaşlar lütfen <laughs> bunlara uyalım. Dediğim gibi üç tane rujumuz var. Önce gözlerimizi kapatacağız.
Ben.
Tamam, önce Beril başlasın. O zaman hadi bakalım, Demet'e kalın.
Hadi bakalım arabaya.
Ben şu ruju istiyorum. Flormar. Rengi çok yavaş.
Kırmızı mı?
Aynen, rengi çok hoşuma gitti çünkü.
Koyayım mı?
Ah, çok karanlık oldu bir an, dur, ışık gitti. Ay, bir anda telefonuma bir şey oldu. Hı.
Hadi.
Hadi. Niye ışık gidiyor geliyor anlayamadım. Hı. Hadi.
Yok.
Bir tellerime sakın sürme, aradan çıkartamam.
Kapat ağzını.
Bu videoyu başlamadan Aa!
Berra.
Kafam vurdum, kapa çabuk gözünü. Tamam hadi, kafam vurdum senin yüzünden. <laughs> Ruju yedireceğim bana çabuk. İnsan gibi sürer misin?
Dudak.
Hadi dudağım burada. Sinir etme beni.
Getir dudağını. Ya gel uzak. Ama sen uzaklaşıyorsun.
Burnumun içine sok. Ya neden kamera böyle oluyor anlayamadım. Şöyle bir kadraj değiştir.
Hadi ya. Kamerayı mı durdur?
Yok yok, kamerayı durdurmadım.
Ay.
Hadi.
Son beş saniye içimden sayarım.
Aa, Berra.
Tamam.
Tamam bu kadar. <laughs> Tamam artık açabilirim.
Yani ruju dudağımdan başka her yere sürmüş suratımın.
<laughs> Bak.
Yani az daha şuralara çıkacak.
Ama a, a, böyle kaçıyorsun geri.
Ağzıma sokacaksın, tellerime gelecek sonra. Bu arada teller hakkında bilgi istiyorsanız yorumlara. Ay, teller hakkında bir video istiyorsanız lütfen ve lütfen <laughs> yorumlara yazın diyorum. Şimdi bende sıra.
Kapat gözünü.
Bakalım hangimiz daha kötü, hangimiz daha güzel süreceğiz. Bir bak, bazen kamera böyle şey oluyor.
Tamam.
Aha, hazır mıyım? Hangisiyle?
Şu.
Ya bununla sürülmüyor, bununla süreyim.
Şunu.
İkimizinki de aynı ruj olsun, haksızlık olmasın. Bu arada ellerimizi dezenfekteledik. Ay hakikaten çok... <laughs> Gülme. Dur dudağını bulayım bir. Dudağım mı? <laughs> Ağzını kapa şöyle mm, yap.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Dur. Dur dur gülme.
Berra elini çeker misin?
Ya ama kafan. <laughs> Kameranın bak. İyi hadi. Dudağın nerede? Dur. Dudağını nasıl süreceğim dur. Bitti. Şurana da B yaptım.
Bakayım böyle.
<laughs> Hangisininki daha? Oha Beril yani. Oha ruju yeni almıştık da. Neyse bir şey olmaz. Her şey arkadaşlarımız.
Şimdi ne yapıyoruz?
Gördüğün gibi birbirimizi öpeceğiz şimdi.
Bitti mi video? Oo, iyiymiş.
<laughs> Senin öpme avantajın daha iyi. Benim niye az daha sürmedin ya?
Kapat süreyim az daha, ne alırsın? Hadi.
Hayır.
Hayır kapat. Kapat.
Öyle bir şey yok. Her şey arkadaşların karşısındaydı. Bitti. Hadi öpüyorum.
Ya hayır.
Hadi hadi.
Sormadık hiç.
Ellerinizi öpelim.
Dur önce benimki. Bu kadar çıktı.
Şimdi ben yumulacağım. Getir.
Dur.
Yumulma zamanım.
<laughs> Bu kadar çıktı arkadaşlar. Ay şunu
Ağzım.
Bu kadar çıktı. Neyse. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı, burnum kanamış gibi duruyor.
Benim de kanamış.
Ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone de olun. Likelayın da videolarımızı ve videolarımızdan haberdar olmak için şuradaki küçük zil tuşuna basarsanız çok mutlu edersiniz. Evet, buradan Damla da olsaydı eminim kucaklaşmak isterdi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Burnum kanadı.